Bu sabah bir tweet atıldı. İYİ Parti'den AKP'ye geçen Tamer Akkal isimli bir mahlukat. Evet, bir yaratık aslında. Çünkü attığı tweetin insanlıkla, insanlık değerleriyle hiçbir ilgisi olamaz. Bir de şunu söylemiş utanmadan, sıkılmadan, ikinci bir düzeltme yapmış, sözde özür dilemiş, hesaplar karıştı, onu danışmanım atmış demiş, ben böyle düşünmüyorum demiş. Bu nasıl bir şeydir ya? Senin hesabını kim yönetiyor? Kaç tane troll hesabın var? Fake hesaplar mı kullanıyorsunuz? Biz de sosyal medya kullanıyoruz. Herkes bilir. Eğer troll hesapların yoksa bu kadar aşağılık, adi, alçakça bir dili nasıl hesaplar karıştı diye siz çıkıp savunabiliyorsunuz. Biz buna karşı tabii ki her türlü hukuk mücadelesi yürütülecek. Hukukun olmadığını söylediğimiz bir ortamda da bunu her zeminde yürütmeye devam edeceğiz. Ve 7500 troll hesabın kapatıldığı bir ülkede işte iktidar milletvekillerinin nasıl trollük yaptığını, aslında kendilerinin de troll olduğunun itirafıdır bu. Evet, troll olarak ek hesap açmanıza gerek yok. Zaten sizler birer trollsünüz ve açıkçası açılacak davada dava ehliyeti var mıdır yok mudur onu bilmiyorum. Bu işte nefret dili ve nefret söylemi saldırılara zemin hazırlamaya devam ediyor. Geçen hafta birkaç gün önce sevgili Barış Atay'a İçişleri Bakanı hedef gösterdikten sonra bir saldırı oldu. Evet, bir İçişleri Bakanı güvenlikten sorumlu en üst isim bir milletvekiline attığı tweetle hedef gösterdi. Nefret dolu bir mesajdan sonra sokak ortasında darp edildi. Biz bu manzarayı gayet iyi biliyoruz. Hrant Dink'ten, Tahir Elçi'den biliyoruz. Hedef gösterildikten sonra nasıl katledildiklerini biliyoruz. Aynı İçişleri Bakanı 24 Haziran seçimlerinden sonra eş genel başkanımız sevgili Pervin Buldan'ı arayarak tehdit etme cüretini göstermiş bir bakandır aynı zamanda. İşte nefret ikliminin sonuçları bunlardır. Bu toplumsal kutuplaşmayı, nefreti arttırmanın bir yoludur. Evet, biz Türkiye barışa ve demokrasiye muhtaç derken onlar bu devleti çete devletine dönüştürmek istiyor. İşte biz buna karşı da mücadele ediyoruz. Bu dil sokak çetelerini, mafyayı cesaretlendirmektedir.
Hiç kimsenin bu ülkede artık can güvenliği maalesef yoktur. Ve Barış Atay'a yapılan saldırı şahsında hukuksuzluk, nefret, kutuplaştırma, meşrulaştırmaya çalışılıyor. Meclis Başkanı Sayın Şentop bir açıklama yaptı. Evet, kınadı ama bu yetmez. Buna karşı açık bir tutum bekliyoruz. Meclis iradesine, halk iradesine yapılan bu saldırıya karşı, vesayet sistemine karşı daha açık bir irade ve tutum beklediğimizde ifade etmek istiyorum. Bu nefret iklimi ve kutuplaştırma hayatın her alanında devam ediyor. Evet, Halkların Demokratik Partisi Gençlik Meclisi üyeleri geçen hafta İstanbul'da gün ortasında biz polisiz diyenler tarafından kaçırıldı, işkence edildi. Evet, sözde bir hukuk devletinde olmaması gereken, asla tahayyül edilmemesi gereken bir kaçırma, darp ve işkence yaşadık. Evet, bu konuda gençlere yönelik özel bir politika olduğunu biliyoruz. Çünkü gençlerin iktidar partisine karşı en net ve kesin muhalefeti ortaya koyduğu bütün anketlerde ortaya çıkıyor. Şöyle bir realite var. Hangi mahallede Kürt ve Aleviler ya da muhalifler varsa uyuşturucu çeteleri ve diğer çeteler orada bitiyor. Adana'da, Mersin'de, İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da, her yerde, mahallelerde bu tip yöntemler seçiliyor. Bir haftada 3 HDP'li genç kaçırıldı ve kendilerine polisiz diyen bu zatlar plastik kelepçe kullanıyor. Bağlıyor, darp ediyor ve bizi onlara sizi ağabeylerimize götüreceğiz diyorlar. Kim bunlar? MİT mi? İstihbarat güçleri mi? Derin güçler mi? JITEM yeniden mi hortladı? Kontrgerilla mı? Bunun denetimi yok mu? Yani eğer gençler bu şekilde İstanbul'da kaçırılıyorsa, gelecekleri ve aileleriyle tehdit ediliyorlarsa bunun sorumlusu tabii ki muhatabımız olan iktidardır. Ve bu konuda derhal bir açıklama ve bunu yapanların yargı önüne çıkarılması ve tutuklanmasını istiyoruz. Bunun açıklanmasını istiyoruz. Ve bu gençlere açıkçası 90'lı yıllarda uygulanan yöntemler kullanılarak, tehdit edilerek aslında HDP'nin çalışmaları, Gençlik Meclisi'nin faaliyetleri engellenmek isteniyor. Diğer bir mesele biliyorsunuz, yani dün adli yıl açılışı vardı. Adli yıl açılışında Erdoğan şunu söyledi önce. Garip, yine herkesin altına imza atacağı bir cümle kurdu. Devlet orduyla, parayla, petrolle, gazla değil, adaletle yaşar dedi. Doğru, toplum adaletle yaşar. Peki bundan sonra ne dedi?
Avukatları teröristlikle suçladı. Yaşamını yitiren Ebru Timtik'i ve onun çevresinde onun fotoğrafını asan baro, onunla dayanışma gösteren avukatlar herkesi teröristlikle suçladı. Ve bu da yetmedi, avukatlar için ceza almadan mevcut hukuk düzenine göre meslekten men edilemeyecek olan, kesin olan hukukçuların meslekten men edilebileceği tartışmasını başlattı. Evet, sadece saraya biat eden meslek örgütleri arzuluyorlar. Çoklu baro sistemi de bunlardan bir tanesiydi. Ama bunu tabii ki başaramayacaklar ve bununla ilgili savunmanın biat etmeyeceğini en iyi aslında bu iktidar ve yandaşları bilir. Şimdi adil yargılama talebinde bulunan Ebru'yu terörist ilan edenler utanmadan bir de bunun propagandasını yapıyorlar. Ebru Yargıtay karar vermediği için, adil yargılanma talebi kabul edilmediği için yaşamını yitirdi. Ve şimdi açlık grevine giren avukatlar şahsında savunmaya saldırıyorlar. Şimdi bu konuda açıkçası söylenecek o kadar çok şey var ki Ankara Barosu'na yönelik saldırılar, İstanbul, Diyarbakır Barosu'na yönelik saldırılar, yine MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın çoklu barodan sonra bir avukatın gidip Bahçeli'den izin istemesi, işte onun emriyle, müsaadeleriyle baro kuracağını söylemesi, çoklu baroda ne amaçladıklarını söylediklerimizin tek tek doğrulandığını da bütün Türkiye kamuoyuna ifade etmek istiyoruz. Nedir bu? Burada teslim alınmış bir savunma, adalet ve mücadelesi vermeyecek avukatlar hedefleniyor. Ama avukatlar hiçbir zaman biat etmedi, etmeyecek. Hukuku, insan haklarını, adaleti, adil yargılanmayı savunmaya devam edecek. Bu vesileyle şu anda hala ölüm orucunda olan Aytaç Ünsal'ın durumunu da ilgili biraz önce Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'nde heyet raporunda şu yazıldı. Tedaviyi kabul etmediği için ve bağışıklık sistemi tamamen çöktüğü için artık taburcu edilmesi gerektiği yönünde bir rapor yayınlandı. Evet, Ebru Timtik bu talep kabul edilmediği için öldü. Aytaç Ünsal'ı yaşatmalıyız ve Aytaç Ünsal'ı yaşatmanın yolu onun tahliye edilmesidir. Yargıtay tatil yapıyorsa dönsün.
Tatilinden dönsün. Çünkü bir insan hayatı tatilden daha önemlidir. Hiçbir olgu, hiçbir değer insan hayatından ve yaşam hakkından daha önemli ve değerli değildir. Aytaç Ünsal'la ilgili biz Yargıtay'ı açıkça göreve davet ediyoruz. Adil yargılanmadıklarına hepimiz tanığız. Bütün Türkiye tanıktır ve bu talebin karşılanması lazım.